Maşa bak ne çıktı bize, gel oynayalım. Aa, ne yapıyorsun Pepee? Islandım Niloya, ıslandım. Pepee, efendim Niloya. Bugün senin için bir dergi aldım. Acaba nedir çok merak ettim. Tabii ki Ben Ten dergisi. Al bakalım, seveceğini düşündüm. Teşekkür ederim Niloya. Hemen açmak istiyorum. Hadi açalım. Dergimizi açalım ve oyuncağıyla oynayalım. Bize bir su tabancası çıkacak. Oyuncağımızdan önce şöyle bir dergimize bakalım. Ben Ten dergimiz. Eminim içinde de çok eğlenceli şeyler vardır. Çizgi maceralar var içinde. Seviyorsanız güzelce eğlenebilirsiniz. Hemen oyuncağımızı açalım. Bakalım Pepee bu su tabancasını sevecek mi? Oo, çok şekil. Siyah ve turuncu renklerinde harika bir su tabancası çıktı bize. İçine hemen su dolduralım. Harika bir tabanca bu. Teşekkür ederim Niloya. Niloya oynayalım mı su tabancamla? Nasıl yani, benim üzerime mi sıkacaksın? Olabilir. Gel bakalım buraya, gel gel. Aa, ne yapıyorsun Pepee? Ver şunu biraz da ben sana sıkayım bakalım. Islandım Niloya, ıslandım. Ama yine de çok eğlenceli, kabul et. Bence de çok eğlenceli. Al bakalım al. Maşa bak ne çıktı bize, gel oynayalım. Oo, çok ıslattın beni Niloya. Bakar mısın halime? Ben de şimdi sana sıkacağım o zaman. Hanimiş T V'yi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımı kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.